Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle maske askısı yapacağız. Papatyadan. Bunun için değişik bir model yapıyoruz. Bunun için malzemelerimizi söyleyecek olursam eğer kenarları için düğüm sıkma aparatlarım var. 2 tane papağanım, 2 halkam, 8 numara sarı kum boncuğum, 9 numara beyazım, 11 numara yeşil rengim, 3 numara kristalim ve onun rengine yakın 11 numara yine kum boncuğum var arkadaşlar. Misina kullanacağım. İsterseniz çift kat, isterseniz tek kat kullanabilirsiniz. Ben şimdilik uzun yeteri kadar uzunlukta bir misina alacağım. Yaklaşık maske askımız 80 santim uzunluğunda olacak. Daha uzun olmaz ama birazcık daha kısa isteğe göre olabilir. Öncelikle çift kat yapalım, sağlam olsun. Yaklaşık size söyleyecek olursam ne kadar olduğunu bir saniye şöyle ölçeceğim. 2.20 falan yeterli olacaktır arkadaşlar. Çift kat kullanacağım. Öncelikle bir tane yeşilimi, herhangi bir yeşili alıp düğüm sıkma aparatımın içi için ayarlıyorum. İçinden geçiyorum iki kere. Bir kez daha geçeceğim. Biraz iki katlı olduğu için zorlanabiliriz. Bu şekilde ayarladım. Şimdi düğüm sıkma aparatımın içinden geçerek şu şekilde içine oturtturuyorum arkadaşlar ve şu şekilde de kapatıyorum. Buradan fazlalığını kesebilirsiniz. Birazını da yakarak küçültebilirsiniz. Şimdi bu şekilde ayarladık. Öncelikle burayı 5 tane yeşil boncukla başlıyorum. Şimdi papatyamı yapacağım. Papatyam için 8 tane beyaz alıyorum.
8 tane beyaz aldım. İki papatya yöntemi var. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Bunda bu yöntemi kullanıyorum. İsterseniz diğerinde gösterebilirim. Alttaki boncuğumdan bir tanesinden yukarı çıkıyorum. Papatyamı yapmış olmak için. Daha sonra 8 numara sarı boncuğumu alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum ve papatyamın içine oturtturuyorum. Denk gelen boncuğumdan çıkıyorum. Papatyam oldu. Şimdi 3 tane yeşil alıyorum. Tekrar sonuna getiriyorum. Bu 3 yeşilden sonra bir tane kristal, bir tane de kum boncuğumdan alıyorum şu şekilde. Yine ipimi sonuna getiriyorum. Kum boncuktan değil, kristalimden aşağı iniyorum. Kristalimden aşağı indikten sonra arkadaşlar, burası önemli. Alttaki boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi bir yeşil daha alacağım. Tekrar bir yeşil aldım. İpimi sonuna getirdim. Şimdi ikinci yaprak olarak kristalimi ve diğer kum boncuğumu alıyorum. Yine ipimin sonuna getiriyorum. Yine kristalimden aşağı iniyorum ve alttaki boncuğumdan, yeşil boncuğumdan yukarı çıkıyorum.
Tekrar iki boncuk alacağım. Yeşil boncuk. Ve bu arayı böylelikle bitirmiş oluyorum. Tekrardan papatyamı yapıyorum. 8 boncuk alıyorum. İpimi sonuna getirerek bir halka oluşturuyorum çiçeğim için. Bir sarı alıyorum. Çiçeğimin ortasına yerleştiriyorum. Denk gelen yerden çıkıyorum. Buraya tekrardan 3 boncuk alıyorum. Bir kristal ve bir kum alıyorum. Kristalimden şu şekilde aşağı iniyorum. Alttaki boncuğumdan yukarı çıktım. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Ve tekrardan ikinci yaprağım için kristalimi ve üzeri için yeşil boncuğumu alıyorum. Yeşil boncuğumu aldıktan yeşil boncuğumu almamışım, tekrardan alıyorum. Yine aynı şekilde sadece kristalimden aşağı iniyorum. Yeşil boncuğumdan, alttaki yeşil boncuğumdan yukarı çıkıyorum.
Şimdi iki boncuk alarak bu arayı tamamlamış oluyorum. Tekrardan beyaz alıyorum. 8 adet. Yukarı çıkıyorum, bir yuvarlak oluşturuyorum. Bir sarı alıyorum. Ve karşılık gelen boncuktan çıkıyorum. Bunu yaklaşık 3 tane bu kadarsa 5 bu kadar, 8 tane yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 8 tane papatya yapmış olmaktayız. Şimdi arasını sade boncuklar dizeceğiz. Yaklaşık 12 santim kadar burası. Bir 12 santim daha diğer başı için yapacağız. Araya da yaklaşık 50 santim kadar boncuk dizelim. Ben dizmeye başladım. 9 numara beyaz kullanıyorum. Birazcık daha büyük olsun istedim ara boncuğu için. 9 numara beyaz tercih ettim. İstediğiniz rengi, örneğin yeşil ya da sarı yapabilirsiniz. Ara boncuklar, beyaz boncuklar 50 santim olasıya kadar beyaz diziyorum arkadaşlar. 9 numara kullandım ama 10 numara ya da 11 numara da kullanabilirsiniz. Birazcık daha kullandığınız boncuk sayısını artıracaktır. Onun dışında bir farkı olmayacaktır. Ama 9 numaranın görüntüsü çok daha güzel diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ara boncuğunu dizdim arkadaşlar. 50 santim olacak kadar. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Yine 8 tane papatya olacak kadar maskemizin kenar taraflarının süsü için papatyalarımızı tekrar yapacağız. Bu sefer tersten başlayıp yeşille başlıyorum.
Önce yapraklarını yapacağım. Bunun için 3 yeşil, bir kristal ve ona yakın olan o küçük kum boncuğumuz. Kristalden aşağı iniyorum ve alttaki bir yeşilden yukarı çıkıyorum. Buraya şimdi ikinci yaprağımı yapmak için tekrardan boncuklarımı alıyorum. Öncelikle bir kum boncuk, bir kristal ve üzerisi için küçük kum boncuğumu alıyorum. Bu şekilde. İkinci yaprağımı yapmak için ipimin sonuna getirdiğim boncuklarımdan, kristalimden aşağı iniyorum arkadaşlar. Daha sonra da aldığım kum boncuktan yukarı çıkacağım. Bu şekilde. Tekrardan iki tane yeşil kum boncuğumu alarak bu arayı yaprak kısmını tamamlıyorum. Şimdi papatyamı yapacağım arkadaşlar. Bunun için de beyaz renkli boncuklarımdan alıyorum. 8 tane boncuğumu aldım. İpimin sonuna getirip en alttaki boncuğumdan yukarı çıkıyorum. Bir yuvarlak haline getiriyorum ve bir sarı alarak papatyamı tamamlıyorum. Gelen boncuktan geçiş yaparak sarıyı tamamen papatyamın ortasına oturtturdum. Gördüğünüz üzere yapraklarıyla çok tatlı bir papatya oldu. Burayı yine aynı şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Yaklaşık 8 tane yapıyorum. Tekrardan birlikte yapalım istedim sonuncusunu. 8 boncuğumu yuvarlak haline getirdim. Sarı boncuğumu alarak ortasına oturtturdum. Ve papatyamı bu şekilde tamamlamış oldum. Evet. Burada kaç boncuk aldıysanız yine aynı şekilde boncuk alacaksınız arkadaşlar buraya. Şimdi de düğüm kapamamızı tersten girerek Takıyoruz. Yine içine bir boncuk alacağım. Boncuğu düğüm sıkma aparatının içine oturtturmak için boncuktan değil ama alta doğru iniş yapıyorum. Orada bir düğüm atacağım ve sıkılaşması için. Burada papatyanın iplerine bir düğüm atabilirsiniz. Daha sonra tekrardan yukarı çıkıyorum. Evet, bu şekilde tekrar yukarı çıktım. Birkaç düğüm de buraya atarak iyice sabitledikten sonra ipimi keseceğim arkadaşlar. Boncuktan geçip düğüm atabilirsiniz ya da boncuğun ipine düğüm atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Açılmaması için, daha sıkı olması için bu kadar çok düğüm atıyoruz. Ve böylelikle kapağımızı kapattık. Düğüm sıkmamızı, fazla ipimizi kesip kalan birazını da yakıyoruz. Evet. Gözlük askımızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Çok tatlı, çok zarif, tam yaz uygun bir aksesuarımız oldu. İsteyen bunu gözlük askısı olarak da rahatlıkla kullanabilir. Ne yapıyoruz? Şimdi tamamlamak adına papağanlarımızı takıyoruz. Halkamızdan papağanımızı geçirip düğüm sıkmamıza monte ediyoruz. Diğer halkamızı da alıyoruz. Ve papağanımızı geçirdikten sonra diğer tarafımızı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Maske askımız böylelikle hazır oldu arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Kendinize iyi bakın lütfen. Hoşçakalın.